Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hazırladık seni.
Oraya gelse de adama tabii.
Ay nasıl dışarı gitmek istiyor? Tamam aşkım. Düne kadar istemiyordum.
Tamam.
Tamam tamam gezmeye gideceğiz.
Tasmayı taktık ya.
Evet evet gideceğiz. Tamam taksiyi bekliyoruz anne. Böyle hazırlandık. Buradan bizi görüyor musunuz?
<laughs> Olmuyor Rabbim ya.
<laughs>
Manyak bu yeni nesil çok tuhaf.
Böyle.
Ne? Ay, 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 ay.
Tamam gidiyoruz. Gezmeye gidiyoruz da bizim kedi kudurdu. Aşkım sen bana mı ış yaptın kız? Niye? Güzelliğimi çekiyorum. Çakma güzelliğimi.
İnsek mi kız aşağıya?
İnelim mi?
Ha, inelim hadi.
Tamam. Aşkım, tonte te ponte. <laughs> Suyu, yeme, her şeyi var. Merhaba. Bu kedimi görüyorsunuz değil mi? <laughs> Gitmek istiyor işte. Böyle bir lanet bir şey. Şimdi kedimi dolaştırıyordum. Kabına koydum. Böyle piknik yapıyoruz. Çok güzel burada bir dönerci var. Oradan döner yiyoruz. Kedim de burada. Öyle. <laughs> Bizim yerimiz. Gizli yerimiz. Gizli kaçtığımız yer daha doğrusu. Öyle işte.
Gizli kaçtığımız yerde, kaçtığımız gizli yer.
Yer gizli kaçtığımız gizli.
<laughs> Kaçtığımız gizli yer.
Oldu mu? Yer bir mıştır mıştırsınız.
Hmm.
Şimdi dönerimizi yiyelim böyle. Ot, ot çekiyor. Kendi kendine birileri geçince triplere falan giriyor. Annem de burada. Güzel döner falan yedik. Böyle bir şeyler. Piknik yaptık. <sighs> Çok özlüyorum. Çok güzel ya. Huzur. Hı. Annem şimdi gitti. Şuna bakın ya. Çok tatlı bu. Şunun güzelliğine bakın. Ay ben de düşüyorum. Çok şeker ya. Ana.
Tipe bakın şuna. Aşkım. Aşkım. Şşş. Nasıl bakıyor? Kedi görmüştü. Kendini köpek zannediyordu. Kedi gördü mü kovalayacaktı. Çünkü o bir köpekti. Bakalım gördüğü kediye ne yapacak? Vazgeçmişti. Siktir et kediye. Ben ot çekeceğim. <gasps> Bir sürü kedi vardı. Ama henüz görmemişti. Burada bir sürü kediler vardı. Bakalım fark etmesi ne zaman sürecek? Aa, fark etti. Kedileri fark etti. Bir tane kedi olsa kovalardı ama bir sürü kedi var. O yüzden kovalamayı düşünmedi. Ne yapacaktı? Kedilerin yanına mı gidecekti? Yoksa uzaklaşacak mıydı? Evet, gördü. Evet, kedileri görmüştü. Evet. Suratı kütleşmeye başlamıştı. Kedi görünce suratı kütleşmeye başladı. Yanakları büyüdü. <laughs> Tüylere bak. Kedi görünce suratı yuvarlak bir balon gibi şişti. <laughs> Kedi gördüğünde böyle oluyordu. <laughs> Surata bak. <laughs> Aşkım. <laughs> Suratı değişti. Ay eyvah eyvah. Oğlum sakın kavga etme. Buranın kedileri kavga edilmez. <laughs> Tipe bak. Tipe bak. Aşkım buranın kedileriyle kavga edemezsin. Hadımköy'dekilerle kanlı bıçaklı kavga ediyorsun. Burada edemezsin. <laughs> Suratına on iki dev adam. <laughs> Nasıl değişiyorsun? Bizim kedi hiçbir kediyi sevmiyor. Habire kovalıyor, ısırıyor. Şunlara bakın. Hayır, hayır, hayır gitme. Aşkım gitme. Bizim kedi döver çok kötü seni. Yapma, yapma. Yapma aşkım benim ya. Hadi git. Git, gelme yanıma. Ya gelme. Gelme. Bakın bu da bizim kedi. Ne ne yapıyor? Şuna bak. Şimdi baba kedi. Ay resmen nefret ediyor kedilerden. Aşkım. Lan hayvan yanına gelmek istiyor arkadaşça. O da şaşırdı. O da şaşırdı. Hayvan pişman oldu senin yanına geldiğine. Köpek sevme. <gasps> Aşkım. Kavga ettin değdi mi? Ha? Gel. Bu tarafa gel. Oturuyorum vallahi ki. Bunu var ya.
Tırmalar biliyorum ama.
If you ride with me, don't gotta worry for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, cause we stay in control in the name of love. If you ride with me, if you ride with me, ride with me. Don't gotta worry for the both of us. Put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Anam şunun güzelliğine bak. Gibi kedileri kovalama aşkım. Sen köpek misin?
Köpek gibi kovalıyorsun kedileri ya. Ama çok tatlı. Benim kedim seni kovalıyor hala, niye kaçmıyorsun sen? Wow. Benim kedimden etkilendi herhalde. Bütün diş, dişi kediler benim kedimden etkileniyor. Ama benimkisi hiçbirine pas vermiyor. Kovalıyor. Gıcık oluyor. İlişki sevmiyor işte. Benim kedim aynı benim gibi yalnız tabanca olacak. Etkilendi benimki benimkinden ya. Yine bir dişi kedi etkileniyor ya. Benim yakışıklı oğlumdan. Cık, yeter artık ya. Bu kaçıncı ya? Aşkım. Bu zilli hiç kaçmıyor. Eyvah eyvah. Abayı yaktı. <laughs> Benim kedim buna bir şey yaptı, kızdı, tırmaladı. Kıyamadım. Benim kedim zarar veriyor, ben oyun oynuyorum. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ne oldu? Gel, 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 gel. <laughs> Aman dur. Gel. <laughs> Aç senin ağzını. Benim kedim sana bir şey yapmadı inşallah aşkım ya.
Dışarıdan gelen kedimizi daha da mutlu edeceğiz. Hem dışarıda gezer hem de mamasını yer. <gasps> Bu ne? Gel. Evet. Ay acıkmış, dışarıda bayağı üç dört saat gezdi ya. Tabii arada bir su falan da içirmeye içirdim, şey yaptım çok e, dışarıda yoruldu diye. Dışarıda yemek su içmiyor ya. Öyle de bir gururlu. Oy, oy acıkmış bu, kurban olurum sana. Ye aşkım ye. Ye bebeğim ye, götünü yediğim. O kadar çok yoruldum ki. O kadar çok yoruldum. Saçım başım dağılmış. Ben hayatımda böyle yorulmadım. Her yerim, her yerim yoruldu. Her yerim bitkinim. Bitkinim kardeşim. Öldü. <laughs> Kedimle birlikte gezdik, tozduk. Ama o kadar çok yoruldum. O kadar çok yoruldum ki. Ama çok güzel bir vlog oldu. Çok mutlu oldum. Böyle çok güzel gözüküyorum. Oh my you. Oh. Makyajım böyle çok silik duruyor. Aa, ışık vuruyor. Aa. Ay kapatıp hemen Instagram'dan şöyle güzel bir video çekeyim. Şarkılı türkülü. Arkadan ışık vuruyor.